Beni evimde gibi hissettirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ağrılarımızı dindirdiğiniz için teşekkür ederiz.
Dertlerime derman olduğunuz için, beni yürüttüğünüz için size sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Çok teşekkür ederim.
Benimle çizgi film izlediğiniz için teşekkürler.
Benim kızım gibi ilgilendiğiniz için, şefkatle davrandığınız için çok teşekkür ederim.
Yaptıkları, katlandıkları fedakarlıklar hiçbir şeyle ölçülmez.
Hemşirelerimi çok seviyorum.
Allah hepsinden razı olsun. Hemşirelerimizin Hemşireler Günü canı gönülden kutlu olsun.
Herkes için sağlık prensibiyle halka hizmeti görev edinmiş değerli hemşirelerimiz. İnsanların mutluluğu için görevini ifa eden bu yüce mesleğin mensubu kanatsız meleklerimiz. Pandemi döneminde sizlerle ne kadar gurur duysak azdır. Ülkemizin her köşesinde insan sağlığının kutsallığından ödün vermeden her türlü özveri ve gayretle mesleğini icra etmeye çalışan tüm hemşirelerimizin on iki Mayıs Hemşireler Günü'nü kutlar, meslek hayatlarında başarılar dileriz.